Her iş başvurusu için farklı CV hazırlamanız gerekiyor. <laughs> 5 sene önce buraya geldiğimde benim iş bulmam açıkçası kolay olmuştu ama ofis işlerinden bahsetmiyorum. CV'niz bir sayfayı geçmemiş olması gerekiyor. Kameralara tutundum ve <laughs> karşılarında böyle Indeed'den gördüm geldim falan derseniz hani olmaz. Hocalarımın tavsiyesini anlatayım size, sizinle de paylaşayım. Part time olmamız bizim için bayağı bir eksi point. Hani utanılacak bir şey de yok. Buna çok alışkınlar burada. Türkiye'deki gibi değil. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi sadece benimle olacaksınız. Caner biraz yoğun olduğu için videoya katılamadı. Ben de aynı şekilde yoğun olduğum için gördüğünüz gibi arka plan evde çekiyoruz bugün. Bir küçük misafir. Hayat sana güzel lan. Bugünkü konumuz Kanada'da iş bulmak zor mu? Birazcık bunu konuşalım dedim sizinle. Çünkü buraya gelecek olan kişiler eminim ki merak ediyorlardır. Buradaki iş bulma nasıl oluyor, ne yapmanız gerekiyor, nasıl iş bulabilirsiniz, her yerim tüy oldu. <laughs> Birazcık bundan konuşalım istedim. Şimdi öncelikle ben buraya, bu benim buraya 3. gelişim ve ben ilk iki geldiğimde açıkçası iş durumları böyle değildi. Bu geldiğimde işler birazcık daha zorlaşmış, onu gördüm. Nasıl zorlaşmış derseniz hani eskiden geldiğimde bu kadar bir popülasyon da yoktu zaten Vancouver'ın. Daha azdı. Genelde sadece bilinen taraf Toronto'ydu. Toronto neyse. <laughs> Toronto'ydu. Kanada çok bilinmiyordu o dönemler. Daha çok işte İngiltere, Amerika tarzı ülkeler daha çok tercih ediliyordu. 5 sene önce buraya geldiğimde benim iş bulmam açıkçası kolay olmuştu ama ofis işlerinden bahsetmiyorum. Normal işte restoran, kafe tarzı işlerden bahsediyorum. Açıkçası ilk gittiğim restoran işe almıştı ve o şekilde başlamıştım o restoranda çalışmaya ve hiç bir bilgim yoktu yani. Daha önceden yapmış olduğum bir restoran işi, bir garsonluk işi vesaire yoktu. Her yerim <laughs> tüy oldu bu arada. Ondan durmadan elimi götürüyorum. <clears throat> Buraya ikinci geldiğimde ise işte zaten hani biliyorsunuz pizzacıların çoğu Türk ve iş bulması bir tık daha, eğer ki boşlukları varsa bir tık daha kolay olabiliyor. Ve gerçekten hani birazcık çalıştığınızı görüyorlarsa daha iyi oluyor. Ben şu yaşıma kadar hep böyle biraz bu işlerde çalışkan birisi olmuşum zaten. Üniversite hayatım boyunca da hep böyle part time ya da çeyrek olarak LC Waikiki'de çalıştım. O paraları biriktirdim. O paralarla kendimle alakalı bir şeyler yaptım. Başka ülkeleri gezdim vesaire. Yani kısacası ben buraya gelmeden önce benim ilk deneyimim değildi bu tarz işlerde. O yüzden hani yapabileceğimi, hızlı olabileceğimi vesaire biliyordum. Ama bunu siz bilseniz bile <laughs> karşıya aktarması birazcık zor oluyor. O yüzden kısacası en kolay olan yolu tercih edip hani bir pizzacıda işe başlamakla devam ettim. Ki bilmiyorum <laughs> şu an için iyi ki de yapmışım diyorum. Çünkü gerçekten hani iş Yok bence. Özellikle ofis işi. Eğer buraya gelip hani ben okuyayım, bir yandan da part-time kendime ofis işi bulayım diyorsanız imkansız tabii ki değil. Ama gerçekten çok zor. Yani benim okulumdaki <laughs> herkes şu an bundan yakınıyor. Çünkü hani İngilizcesi benden kat kat daha iyi olanlar var. Başka ülkelerde iş tecrübesi olanlar var vesaire. Onlar bile hani bulamıyorlar. Çünkü buradaki firmaların çoğu sizi full time olarak görmek istiyor. Yani bir yere başvuruyorsunuz mesela, size diyorlar ki benim sana 9-5 ihtiyacım var. Hani part time alamam diyor. O da zaten sizin düzeninize uyacak bir şey değil. Çünkü bir yandan okula gitmeniz gerekiyor. Ve hafta sonu da genelde ofis jobları olmadığı için hani haftanın bir günü iki günü ofis job yapamayacağınız için birazcık sıkıntıya giriyor. Bulanlar var tabii ki. Yok değil ama işler birazcık daha zorlaştı. İlk başta restoranlarla başlayalım. İşte restoran, kafe vesaire nasıl bulabilirsiniz diye. Yani burada online başvuru tabii ki yapabiliyorsunuz. Genel olarak Indeed en popüler olan. Indeed'e girip bakabilirsiniz. Bunun dışında LinkedIn'e girip bakabilirsiniz. Ama restoran, kafe işlerinde benim tavsiyem işte Indeed, LinkedIn falan birazcık yavaş ilerliyor. O yüzden genel olarak öğrenciler ellerine ya da öğrenciler diye kısıtlandırmayayım yani. Elinize CV'nizi hazırlayın. Elinizdeki CV ile birlikte benim tavsiyem tek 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 her yere gidip CV'nizi bırakın. Ama burada CV hazırlamak gerçekten ayrı bir olay. Hani Türkiye'deki gibi bir CV hazırlamayacaksınız. Buraya gelmeden önce nasıl CV hazırlayacağınızı vesaire araştırın. Çünkü restorana bile başvursanız hani sanki böyle bir kuruma başvurmuşsunuz, bir ofis işine <laughs> başvurmuşsunuz gibi sizi böyle sorguluyorlar. Eğer varsa önceden çalıştığınız bu tarz işler kesinlikle onları ekleyin. Hani full ofis işleriyle CV'nizi doldurmak onların gözünde çok bir şey yapmıyor. Tam tersi hani sen hep ofis işlerinde çalışmışsın, bu tarz işte çalışmamışsın, uyum sağlayabilecek misin gözüyle bakıyorlar. Bunun dışında Kanada CV'lerine cinsiyet yazılmıyor, fotoğraf konulmuyor. Buna dikkat edebilirsiniz. Her şey öz ve kısa olması lazım. CV'niz bir sayfayı geçmemiş olması gerekiyor. Bir sayfayı geçerse birazcık böyle bir bakıyorlar. O yüzden hani sade, düzgün, içeriği farklı olacak şekilde yapacaksınız. Restoran, kafeye başvuracaksanız bunun için ayrı bir CV hazırlayın. Dediğim gibi daha önceden çalışmış olduğunuz bu tarz işler varsa mutlaka bunları ekleyin. Ne kadar eski olurlarsa olsunlar. Onun dışında da alın CV'nizi tek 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 her yeri gezin. Çünkü başka türlü Indeed'den bu tarz işlerin geri dönüşü birazcık uzun sürebiliyor. Kızım, <laughs> kızım kameralara tutundun mu? <laughs> Aşkım ne yapıyorsun? Ve biri sizi çağırdığı zaman gerçekten bir iş görüşmesine gidiyormuşsunuz gibi hazırlanın. Çünkü bir restoranla bile görüşmeye gidecek olsanız hani bizi nereden buldun?
Neden bizim restoranda çalışmak istedin? Restoranımızın neyini beğendin? İşte kariyer olarak nereye kadar yükselmeyi <laughs> düşünüyorsun falan gibi böyle sorular soruyorlar. O yüzden bunlara hazırlıklı olarak gidin. Hani karşılarında böyle Indeed'den gördüm geldim falan derseniz hani olmaz. Olmadı derler yani. Hani sanki böyle ölüyormuşsunuz gibi orada çalışmayı <laughs> birazcık anlatmanız lazım. Hani ben burayı daha önceden araştırdım. Çok ilgimi çekti. Uzun zamandır takip ediyorum. Yemekleriniz şöyle hoşuma gitti. Burada servis etmek benim için ne bileyim büyük bir şeref <laughs> ve abartın yani. Bunun dışında benim tavsiyem bence tip olan işleri tercih etmeye çalışın. Genelde restoran, kafelerde oluyor ama mesela işte zincir olan şeylerde işte Burger King'miş, McDonald's'mış, Wendy's'miş tarzı yerlerde tip olmuyor ve hani birazcık çalışma şartları sert olabiliyor. Bunları birazcık daha arkaya atabilirsiniz. Çünkü birkaç arkadaşım var orada çalışan. Hani çok hallerinden <laughs> memnun değiller ve sadece asgari ücret alıyorlar ve tip içerisinde yok. Yani ben de asgari ücret alıyorum ama en azından tip olduğu için ekstra sizin için bir bütçe olmuş oluyor. Özellikle restoranlara girebiliyorsanız sizin için çok çok iyi olur. Çünkü bazı restoranlar bir ofis işinden çok çok daha fazla kazandırıyor. Çünkü çok fazla tip alıyorsunuz. Özellikle güzel bir restorana girerseniz ciddi derecede tip alıyorsunuz ve hani kazancınız da çok yükselmiş oluyor. Özellikle zaten part-time işlerinde de en çok aranan şeyler, içeride çalışan herkes öğrenci oluyor zaten. Herkes dönüşümlü olarak hani shift'ten shift'e oynatarak çalışıyorlar. Özellikle shift değişimlerini yakalamaya çalışabilirsiniz. Mesela insanların dönemleri bitiyor, öteki dönemleri başlayacak. O arada mesela kimseyi işe almıyorlar. Çünkü içerideki insanların shiftlerinin nasıl olacağını, nasıl konumlandıracaklarını henüz bilmemiş oluyorlar. Bununla da karşılaştık çünkü. Biz Ağustos'un ortalarında gidip bakmıştık hem arkadaşıma hem bir yandan da bana belki olabilir diye. Hani o aralar herkes hani biz Eylül'e kadar bekliyoruz, Eylül sonuna, Eylül ortasına kadar bekliyoruz diyor. Çünkü herkesin okul shiftleri değişiyor. Neyse, bu tarz işleri benim tavsiyem bu şekilde bakmanız. Hani profesyonel bir yorum değil bu. Sadece hani burada yaşadığım arkadaşlarımın yaşadığı şeylerden bahsediyorum. Ama eskisi kadar kesinlikle kolay olmadığını gördüm. Çünkü hani restorana bile girmek zorlaştı. Hani kaç yıllık deneyimim var? Bazı restoranlar 3 yıllık deneyim falan istiyorlar yani, o derece söyleyeyim size. Yani zaten garson olarak kesinlikle başlamıyorsunuz. Önce size bayağı bir hani bir yük taşıtacak şeyler, işte yemekleri taşı, bulaşıkları taşı, o tarz işlerle başlatıyorlar. Daha sonrasından yavaş yavaş işte menüyü öğrendiğinizde, işte müşteri potansiyelini öğrendiğinizde, müşteri çeşitliliğini öğrendiğinizde, gelen soruları öğrendiğinizde sizi yavaş yavaş yükseltiyorlar. Garsonluk burada en top olan şey. Ona ulaşmanız da hani birkaç ay sürebiliyor. Belki daha fazla girdiğiniz yere göre. Eğer ki hani ben ofis işi arıyorum, part time çalışacak olsam bile ya da ben buraya full time geleceğim, ofis işi Arıyorum, beyaz yaka iş arıyorum diyorsanız da buranın şöyle saçma bir şey var, buna ben de hala alışamıyorum. Bu benim direkt bütün hocalarımdan ve bütün burada yaşayan arkadaşlarımdan gelen tavsiye. Burada bir işe başvuruyorsanız öncelikle hani bizdeki gibi bir CV hazırlayayım, o CV'yi herkese Allah ne verdiyse atayım gibi bir şey yok burada. Öyle yaparsanız hiçbir firma size dönmez. Dönmüyor da zaten yani. Ben de çünkü çok fazla ofis başvurusu yaptım. Zaten girmesi çok zor. Part time olan cevaplar da çok az. Full time'sanız belki birazcık daha şansınız yüksek olabilir. Hocalarımın tavsiyesini anlatayım size. Sizinle de paylaşayım. En azından boşu boşuna iş başvurusu yapmamış olursunuz. Birazcık daha bilgili bir şekilde yapmış olursunuz. Dediğim gibi burada CV'ye çok önem veriyorlar. Başvurduğunuz CV onlar için çok önemli. Ve o CV'yi beğenmedikleri sürece, içeriğini iyi bulmadıkları sürece zaten sizi görüşmeye bile çağırmıyorlar. Ki burada sadece bir görüşme olmuyor. Örnek veriyorum 2-3 görüşme, bazen 4 görüşme olabiliyor. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Öncelikli olarak dediğim gibi CV'nizde cinsiyet, fotoğraf vesaire olmayacak. Tek sayfaya indireceksiniz. Bir iş başvurusu yapıyorsunuz, örnek veriyorum. İşlerin içerisindeki içerikler neler istiyor, requirement kısmı oluyor ya. Oraya bakıyorsunuz ve hocalarımın dediği kadarıyla bu iş teklifini inceliyorsunuz. Neler istediklerine bakıyorsunuz ve bu neler istediklerini CV'nizde bazı yerlere koyuyorsunuz. Yani bazı kelimeleri iş tanımından çekip CV'ye yerleştiriyorsunuz. Ne demek yani bu? Her iş başvurusu için farklı CV hazırlamanız gerekiyor. <laughs> Çünkü bir iki başvuru yaptım, hadi cevap bekliyorum gibi bir şey olmuyor yani. Yapabildiğiniz kadar çok başvuru yapmanız gerekiyor ki hani dönüş alabilirsiniz. Çünkü zaten bir hani savaşın içerisindesiniz. Herkes o işe başvuruyor, herkes o işi almak istiyor vesaire. Bana hocalarımın en büyük tavsiyesi bu iş tanımında yazan bazı kelimeleri, her şey değil tabii ki, kopyala yapıştır sakın yapmayın. Bazı kelimeleri kendi CV'nizdeki tanımlara yerleştiriyor olmanız gerekiyor ki onları bilgisayardan geçerken o tanımları yakalayıp hani CV onların önüne düşsün, bir CV'niz incelensin, sonra sizi arasınlar diye. Bunu yapmayan arkadaşlarım da var. Gene iş buldular ama hani benim hocalarımın tavsiyesiyle eğer bu şekilde yaparsanız bir tık daha hızlı geri dönüşler alabiliyorsunuz. Benim hocamın dediği kadarıyla bu üniversitede iş bulabilmek için 200 başvuru yapmış bu üniversiteye kadar. 200 başvurunun 200 CV'si de farklıymış. Helal olsun dedim yani. <laughs> Ben de öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir hırs yok yani. Gelmeden önce bence başvuru yapmaya başlayabilirsiniz. 1-2 ay önce, çok uzun zaman önce değil. Çünkü gelip sizinle burada yüz yüze görüşmek isteyebilirler. Hani ben daha burada değilim falan derseniz de hani o birazcık olumsuz etkileyebilir. Farklı arkadaşlarımdan da görüyorum. Sadece kendi üstümden değerlendirmiyorum. Hani ben böyle çılgınlar gibi ofis başvurusu işi Yaptım. Saçma bir cümle oldu ama işte hiçbirinden geri dönüş almadım, asla iş bulamazsınız falan demiyorum. Çünkü o kadar çok yapmadım. Çünkü benim istediğim tarzdaki işlerin hiçbir part-time aramıyor. Zaten asıl sıkıntı burada başlıyor. İnsanlar ofis işlerine part-time aramıyorlar. <laughs> Full-time olmasını istiyorlar. Burada full-time'a dönüştüğünüz zaman öğrenciniz bittikten sonra bir tık daha şansınız artıyor ki tabii burada şeyden hiç bahsetmiyorum. İngilizceden hiç bahsetmiyorum. İngilizcenizin iyi olması gerekiyor zaten. Bunu <laughs> geçiyorum. Bundan ben bile korkuyorum çünkü hani şimdi ofis hayatı dediğimiz şey başka. Hani bir görüşmeye gidersem böyle hebele hebele kalır mıyım diye birazcık açıkçası geriliyorum yani. Hani böyle wow İngilizce bekliyorlar mı bilmiyorum tabii de her seferinde altına fluent yani kısacası böyle ana diliniz olmuş gibi olmasını bekliyorlar. Ama hani benim birçok arkadaşım ana dili gibi İngilizcesi olmamasına rağmen yine ofis job bulabildi. Sadece dediğim gibi burada benim için ve kendi arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla part-time olmamız bizim için bayağı bir eksi point. Çünkü artık biz şeyi kabullenmiş gibi düşünüyoruz. Hani biz bulamayacağız. <laughs> Biz 2 yıl böyle ırgat gibi çalışacağız falan diye düşünüyoruz. Yapacak bir şey de yok. Hani bunların riskini alarak geliyoruz. Sizin de bunların riskini alarak gelmeniz gerekiyor. Burada hani her şey o gideceğim, iş bulacağım, harika şeyler olacak, hiç yorulmayacağım tarzı bir şekilde gelmemeniz gerekiyor. Biz buraya 2 yıl zaten bu tarz işlerde çalışma olasılığımızı bildiğimiz ve bunu kabul ettiğimiz şekilde geldik. Siz de bu şekilde düşünmeniz gerekiyor. Bazen çok zor olabiliyor. Özellikle hem çalışıyorsanız hem okula gidiyorsanız zor oluyor. Çünkü özellikle üniversite eğitimi alıyorsanız hani sertifikalar bir tık daha kolay oluyor ama özellikle college, üniversite eğitimi alıyorsanız ciddi derecede bir ödev yükü var. Bu ödev yükü hem okul hem iş hepsi bir araya gelince böyle bayağı bir hani ne ara yetiştireceğim ben bunların hepsini oluyorsunuz. Bunların da farkında olarak gelmek gerekiyor. Bayağı böyle bir <laughs> sıkışık sıkışık yaşayacaksınız yani. Ama yine de dediğim gibi bir şeyler yapacak vaktiniz de kalıyor. Neyse konumuza dönüyorum. <laughs> Çok başka yerlere kaydım şu an. Eğer part-time geliyorsanız tabii ki başvuru yapmayı hiçbir zaman bırakmayın. Önünüzde herkesin her zaman şansı çok değişken oluyor. Bazı bizim şansımız tutmazken bazı kişilerin şansı tutabiliyor. Mesela benim arkadaşım öğretmenlik işi buldu. Kendisi İngilizce öğretmeniydi Türkiye'de. Aynı okula gidiyoruz. Ve sabahları şu an başka bir okulda İngilizce eğitim veriyor. Akşamları derse geliyor. Hani ciddi derecede yoruluyor. Ama hani kendi işini yapıyor ve hani beyaz yaka dediğimiz tarzda bir işte oluyor aslında bu. Bir yandan da hani ne zamana kadar gidecek diye düşünüyor. Çünkü hani sonsuza kadar orada çalışacağının da bir garantisi yok. Dönem dönem olduğu için. Yani bu şekilde bunlara hazırlıklı olarak gelin. Olabildiğince başvurun, olabildiğince CV'nizi düzgün tutmaya çalışın. İstenilen şeylerle CV'nizi aynı sayfada tutmaya çalışın. Restoran, kafe işi bakacaksanız Hiç Indeed'le falan bence uğraşmayın. Alın elinize bir sürü CV çıkartın, CV'nizi yapın. Tek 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 her yere gidin. İşçi arıyor musunuz diye sorun. Yani biz çok yaptık. Hani utanılacak bir şey de yok. Buna çok alışkınlar burada. Türkiye'deki gibi değil. Çünkü burada herkes böyle iş buluyor. Özellikle downtown kısmına gidin derim. Orası daha yoğun olduğu için ve daha fazla mekan olduğu için. Ama onun dışında başka yerlere de gidebilirsiniz. Uzak yerlere vesaire. İş görüşmesine gittiğiniz zaman gittiğiniz restoran, kafe hakkında birazcık bilgi edinip öyle gidin. Hani sanki daha öncesinden bu kafeyi, restoranı araştırmışsınız. Hani kafanızda orada çalışmayı koymuşsunuz gibi. Şu zamana kadar tecrübe ettiklerim bu şekildeydi. Umarım sizin için bir faydası olur. Umarım geldiğinizde bu bilgilerle kendinize çok çok güzel işler bulursunuz. Çok güzel işler bulamazsanız bile en azından geçiminizi sağlamanızı sağlayacak işler bulursunuz. Umarım bir tık yardımcı olabilmiştir. Bu hafta anlatmak istediğimiz konu aslında bu kadardı. Eğer burası hakkında başka merak ettiğiniz sorular varsa, işte kafanıza takılan, anlatmamızı istediğiniz, lütfen yorum kısmına yazın. Biz de okuyalım. En azından yardımcı olabileceğimiz konular çekmeye çalışalım istiyoruz. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.